Bu maçtan ümitliyim çok. Bizim izleyicilerimiz toplandı. İlk defa bir ödüllü olacak bir yarışma yapıyoruz. Bakalım kimler kazanacak? Zehir takımı hazır. Efendime söyleyeyim, MS takımı var. Solocularımız var, Furkan ve Ertuğrul. Başka kimler kimler var bakacağız. Şu kontrollere geçersek ben daha mutlu oluyorum. Evet, bakıyoruz. Şimdi önce Ahmetlerin takımı. Bizim moderatörler bu takımda. Sanırım şurada bayağı bir olay olacak. Ya da şuraya mı baksak? İzle. Evet, asıl olay burada galiba. Tayfun'u aldı bile. Tayfun'u aldı bile. Aman aman takılma. Ne olur takılma. Bakalım burada neler başaracak. 1 ve 4 kalmıştı ama hemen bitirmiş işini. MS'ler birbirini mi vuruyor? Bana mı öyle geldi? Orada neler oluyor? Bu taraf biraz yavaş ilerleyecek gibi geliyor. Değiştiriyorum. MS'lere bakmaya gidiyorum. MS'ler sürünüyor galiba. Bir bakalım burada neler olacak. Oy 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 oy. Bir dakika, bunlar aynı takımda olması gerekenler aynı takıma mı girememiş? Birbirlerini vuruyorlar. Herhalde burayı artık şeyler kazandı. Çınar'ı kaldırın acı. Yine güzel savaşmış be. 4 ve 2, 2 kişi. Aa yo. Bir dakika bir dakika. Burada bir takım arkadaşı var ama ona gidemez. Yerini de biliyorlar. Yo bilmiyorlar mı? Vallahi olur belki. Vallahi belki olur. Mert'i vurmazlarsa olabilir. Uyanmadı çünkü İsmail. Aa, bitirdi. Mero acucuk canıyla gördü ve bitirdi. İsmail Kasap birilerini vurmuş. Hemen İsmail'e gidiyoruz. Neler? Ha bu bir dakika pardon, buydu zaten. Dark Blood da o sırada gitmiş. Bakalım şimdi bir genel haritamıza. Güzel şeyler oluyor. Hemen hızlı bir kombatta birkaç takım acayip yara aldı zaten. Artık kendi bölgelerine sahipler. Ego Furkan soloyu ben eşyalarımı toplar öyle atarım modunda. Ama hızlıca ilerliyor galiba. Sesleri duymuş olabilir. Onu bir izleyelim bakalım. Onu bakalım bir. Evet evet evet. Farkında. Orada birileri olduğunun farkında Ego. Furkan. Burada bir kombatlar döndü çünkü. Bakalım. Yetişebilecek mi o takıma? O takım da artık burayı bitirdi. Herhalde araba falan arıyor. Onlar 3 kişiydi. 2'ye mi düşmüşler? Bunlar kaldıramamış o zaman. Sanki yanlış mı gördüm? Sanki bir tane adamlarını kaybetmişler. O adamları da Çınar değil miydi ya? Aha.
Abi oradan iyi gördüm be hacı. Gördüysen. Yuh artık. Çüşt artık. Vallahi adam görüyor hacı. Bulmuş çarpı 99'unu. Neydi? 99x. Vallahi buluyor. Adam vuruyor abi. Bir genel haritaya bakalım. Haritada yaklaşma var mı başka takımlar? Turuncu takımda hafiften Furkan'ı arkalamak üzere yolda. Evet, burada kan çıkacak acı, belli oldu. Burada kan çıkacak. Evet, orada bir yan şeylik olmuş takım. Aa, Enes'ler geldi. Enes'ler geldi. Ego Furkan dara düşecek birazdan. Bayağı da arkalama modunda yaklaşıyorlar ama Ego Furkan burayı bırakmayacak gibi. O arabaya binemezsiniz dedi. O arabaya binemezsiniz dedi ve bindirtmedi. Bu arada kavga nerede çıktı? Bu kavga nerede çıktı anlamadım ama birileri gitti. Hemen oraya gitmem lazım ama o kadar kontrollere hakim değilim. Furkan yaklaşıyor vallahi. Furkan o ikiliyi bitirme peşinde. Furkan kıyım kıyım geliyor. O ikili de hazır. Tuttuğu an vuracak. İnanılmaz bir arkalanma mevcut. Lati Emul yok Emu 116 ve turuncu takım Ego Furkan'a çok fena yanaşıyor. Vallahi çok da gürültü yaptı. İnanılmaz arkalanmak üzere. Ama Ego Furkan güzel darlıyor bu takımı. Bayağı hasar vurdu ama bir türlü bitiremedi. Acaba backup'ları var mı? Heal'ları var mı? Ego Furkan sıkışmak üzere. Ama henüz hala uyanamadı tabii ki. Sessiz sessiz eceli arkasında. Ama onlara kalmadı. Ama turuncu takım muhtemelen o cesetin başında bu ekibi basar. Bu sırada bakalım. Bu iki takım birbirine çok yakın. Ama birbirlerine pas geçmiş olabilirler. O tarafa da bakmak istiyorum. Bir dakika, baktım yanlışlıkla hatta. Ne oldu? Bunları kim devirdi? Cerenler birbirlerini mi trollüyorlar? Anlayamadım. Şurada devam etmem gerekiyor savaşa. Çünkü burada bir kan daha çıkacak gibi. Derken yatırdılar Mero'yu. Evet demiştik. Arkadaşı da gitmişti. Ulan bir gidemedik diye şu an isyan ettiğini duyar gibiyim. İsmail'in. İsmail. Bitirmiyorlar ya da görmüyorlar. İsmail delirdi. Oradan sıkıyor ama görüyor mu da mı sıkıyor acaba? Oo, drop da var.
Ha buradan o aldı Enes'i. Ama bitirdiler arkadaşını. İsmail yalnız. Artık yalnız. Arkada Enes'i kaldırıyorlar. Biraz ghost gibiydi diyen chat haklı. <laughs> Furkan. Seninki de biraz ghost gibiydi. Ama sesi de duymuş olabilirsin tabii. Ben rushladığını gördüm. Ama yakında bayağı güzel bir combat dönmüştü. Muhtemelen duymuşsundur sen sesi ama seni ghostlamış olabilir bu turuncu takım. Bu turuncu takım fena geldi senin arkandan aynen. Abi Ghost'u şey yapamıyorum. Burada combat vardı çünkü engelleyemiyorum. Öbür taraflar dolanıyor hala. Hiçbir şey var mı? Birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Herhalde sona kalmak için birazcık daha pasif oynuyor bizim modlar. Derken neler oluyor? Birbirlerini bombalıyorlar. Modlarımız delirdi. Modlarımız birbirini alkışlıyor. Aferin, iyi bok eylediniz <laughs> der gibi. Bombayla birbirlerini patlattılar. Eğleniyor çocuklar. Onlar da arkalanmak üzere, haberleri yok. Mu? Yok. Biraz uzaklar. Ahmet de kızıyor. Hadi ulan der gibi havaya sıkıyor. Evet. Gürültü yapa yapa gidiyorlar. Tamam. Öbür tarafa hemen hızlıca bakmamız lazım. İsmail ne yapacak? İsmail salması lazım bence ama dövüşmeyi seçti. İsmail'e baktığım gibi kem gözlerimle İsmail'i yatırdım aşağı. Gördünüz mü bilmiyorum. Aa, yerde kar var. Ulan kendim bulmuş gibi sevindim. Vallahi kendim bulmuş. En son kar buldum. Duvara kafayı soktum, öldüm. O yüzden artık izleyiciyim. Evet, bunlar dağılmış. Evet, artık bence bizim modları izleyebiliriz. Bizim modlar o drop. Ceren nasıl bak lap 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 coins gibi emikliyor bak. Artık şeyini falan boyasını söküyor artık şey çantanın. Evet, devam ediyoruz. Bir kavga var. Hemen yetişti arkadaşlarına. Zehir takımı, yeni takım. Vallahi zehir gibiler. Hoppa, işte bizim Hesim yok etti. Hesim yok etti. Çok açıkta mı yakalamış? Yok. Aslında oralar açık değil ama PUBG. Oralar PUBG aslında. Ne oluyor? Erhan arkalama niyetinde, kombatın ortasında bir savaş muhabiri.
Ozan Mert, Ahmet hala artık şeyini söküyor. Arkadaşları bu da çileler çileler. Ahmet'i görüyorsunuz değil mi? Tam bir takım adamı. Alır şeyini, loot'unu, hop terse koşar. İşte Ahmet'in farkı. 3v4 bu da can çekişiyor arkadaşları. Bakıyoruz. Canlarını doldurmaları lazım. Thor inanılmaz vuruyor. Dar dar dar. Burayı darladı artık, smoke'lar yetmiyor. Erhan da yandan görmeye çalışıyor. Erhan galiba Ozan'ı bayağı güzel yakaladı. Ama oradan Ceren'i taşın arkasında, aynı taşın arkasında oldukları için darlıyorlar. Ozan Mert'i devirdi. Erhan çok güzel çünkü açığa çıkmıştı. Ahmet de aynısını yapabilir ama ne yapmak istiyorlar? Ahmet koşuyor. Ahmet vallahi smoke hak getire. Ahmet yiyor. Ahmet de yattı. Çok güzel yatmış vallahi Erhan. Arkalaması, daha doğrusu yanlaması bayağı etkili oldu Erhan'ın. Zehir takımı bu maçı alabilir. Bakalım diğer ekip ne yapıyor? Thor yalnız bu tarafı 3 kişiyi daha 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 yok etti. Ben de kontrolleri kaybettim. Ne oluyor lan? Dur ben en iyisi hemen hile yapayım. Şu Thor'a bir bakalım. Thor'un gözünden olaylar nasıl gelişiyor onu izleyelim. Çünkü benim kontrollerim bozuldu. Tamam. <clears throat> Thor artık onu kaldırıyor, bunu kaldırıyor, adam vuruyor. Thor bu takıma fazla geldi. Ah Ceren kalktığı gibi yattı. Tabi buradan biz bu olayı izleyemiyoruz. Biraz da Erhan'ın gözünden izlememiz lazım bence. Çok güzel bir pozisyonda. Erhan burayı alır. Ahmet alan dışı kaldı ve yattı. Çok acayip görüyor. Bizim ah Ahmet'imi vurdular. Ahmet'im gözlerim görmeyeydi bunu. Evet. Erhan'a da fena geçirdiler. Sanırım Thor şey yaptı. Bu arada efendim dur bir saniye, maç sunuyor.
Onur abi.
Ah be, Ozan'ı da bitirdi. Thor kaçtı. Thor kaçtı. Erhan kaldı. Erhan vallahi kaldı ama birkaç arkadaşı da sanırım alan yok. Bir arkadaşı alan dışında kalıp ölmüş. Kayıttayım. O yüzden kestim lafını. Ahmetciğim fena arkalandı. Birazcık da ghost bile olabilir, bilmiyoruz.
Heh.
O yüzden artık olduğu kadar diyeceğiz. Devam ediyorum maç sunmaya. Diğer takım da geliyor artık galiba buraya. Sizin Thor yaşıyor mu? Thor? Dur ya.
Ölü.
Vallahi mı? Lan çocuk giremedi mi içeri? O zaman bir de Enes'in gözünden bakalım olaylar nasıl gelişecek.
Evet.
Enes biliyor gibi koşuyor mu sanki birazcık?
Tamam sen rahatça sun.
Evet. Bakıyoruz. Galiba Olay yeri artık zaten daraldığı için yok, bilmiyor. Baksanıza adam nerelere bakıyor. Olay orada sanıyor. Aslında biraz daha sola doğru kaçtı diğer ekip. Hemen ghost diye poh atmayalım kimseye. Evet. Gördüğünüz üzere ama eski olay yerini biliyormuş gibi. <laughs> Yalnız Enes çok kötü bir pozisyonda kalmış olabilir. Nerede bu takımın devamı? Vallahi bir Hilal Turan taktiği dönebilir. Erhan vallahi yok etmeye devam ediyor. Enes çok açığa çıktı. Enes artık bıçak bıçak vuracak neredeyse. Enes çok iyi bir pozisyonda. Uzaktakini bitirdi, yakındakini bitirdi. Ama bu taraf zaten ölmüş. Ben hayal mi görüyordum? Adamlar yok etti abi. Erhan vallahi yanlayarak çok efsane şeyler yaptı. Enes'ten çok ümitliydim orada. İki kişiyi yatırdı ama bitiremedi. Ve maç bitti. Kazanan takım Zehir.